Fatiha. Fatiha. Selamun. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahire meded ya Resulallah, meded ya Sallallahu Aleyhi ve sellem, meded ya Meşayihina. Destur ona şamla fazla sen Muhammeden Hakkani Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim Müslüman ise onun her adımı Allah ona ecir verir. Hem günahını yükseltir diyor Allah Azze ve Celle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların birbirlerine ziyaret etmeleri büyük bir faydadır insana. Yapabildiği kadar tabi Allah rızası için çıkıp gelmiş. Onlara Allah ecirlerini versin. Çok büyük külfetlerle Allah rızası için bunu yapmışlar. Allah kabul etsin. Allah onlardan razı olsun. Orada büyük bu geldikleri Allah rızası için geldikleri için Allah onlara da orada hidayete vesile olsun onları. Onların yerdir. Ama Allah'ın hikmeti, şeyhimizin bereketiyle çok Müslüman olan insanlar çok yani devamlı Allah'a şükür o kabul ediyorlar. Onlara Allah lütuf ediyor. İşte bunlar bizim ihvanlarımızın, Şeyh Efendi'nin ihvanlarının vesilesiyle o memleketlerde esas yerli insanlar, oranın insanları Müslüman oluyorlar. Bunlar da vesile oluyor. Her gün çoğalıyor. Her gün daha fazla oluyor. Tabi küfür Çoktur, kafir çoktur. Her tarafta, dünyanın her tarafında Allah muhafaza etsin. Müslüman olanları, Müslüman olacak olanları Allah yardım etsin ki onların da muhakkak ecirleri sahabelerin ecirleri gibi. Çünkü kolay olmuyor onların, böyle insan kolay zanneder, epeyce bir zor, ama Allah istedikten sonra her şey olur. Hiçbir şey zor değildir. Allah Azze ve Celle'nin iradesine, isteğine karşı her şey kolay olur inşallah. Allah buradaki hepimize de hidayet versin, şeytanın şerrini muhafaza etsin, sabit kadem kılsın, sabat olalım inşallah hak yolda. Ve minallah tevfik. El Fatiha.